Eray abi nasıl eğildin ha?
Başka balık ha.
Formula bir sürer gibi eğildin yemin ederim.
Başka balık herhalde.
Hadi.
Abi sen de git.
Hadi inşallah kanka, valla bu.
Elle çek.
Abi bu ne? <laughs>
Oltuna soğan atlasa ne güzel olur. Ne? Şey ya, çok küçük.
Gargur olabilir mi?
Gargur olabilir. Çok küçük ama.
Mercan da olabilir.
Bu ne lan?
Lokum.
O şey aldın abi, gümüş.
Gümüş.
Al bunu canlı at.
Tamam.
Lan canlı atılır mı o ya?
Getir kovaya tak abi onu.
Güzel basıyor. Yo, yazılı yazılı.
Vallahi bak. Vallahi mı?
Ee, Eray abi yazılı geldi.
Vallahi.
Ama küçük.
Abi.
Lan bunu atsak var ya efsane, bu ölmesin ya bu. Ben bunu canlı atacağım.
Aynen lan, onu dişlemiş ya.
Evet kankalar bakın bunu bir şey dişlemiş.
Şey olabilir mi?
Yazılı geldi. Şimdi onu da canlı olarak atacağım tekrardan. Bakalım şansımıza bir şey gelecek mi?
Bilmiyorum abi, iyi bastı ama.
Aşağıdan geliyor.
Güçlü bastı. Tabi kurşun da ağırdı.
Aa, gümüş.
Gümüşün babası be.
Güzel. Kankiler Eray abi şöyle bir tane daha gümüş tuttu. Herkes gümüş tutuyor.
Bugün gümüşçü, gümüşçü.
Başka bir şey yok. Oo, kral.
Shift, shift.
Double kill.
Mazlum.
Canlı yapacağız onları. Kovaya atın onları.
Kardeş
At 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 ha.
Mercan.
Ercan. Kankiler normalde bunun yüzmesi gerekiyor. Yüzmediği için tabii ki öldü. Ya da çok hırpalandı. Öyle yani. Bunu yem yapacağım ben.
Hadi lan güzel bir şey oldu. Balon olmadı ne olursan. Dayı.
Oo kanka.
Mercan. <laughs> İki tane mi?
İki tane.
Dayı birini tutmuştum zaten. Lan.
İyi iyi güzel.
Çırak.
Çırak.
Ustana bak oğlum bak.
<laughs> Tamam anlat.
Bu doğaçlama gerçekten. Adam yolda yürüyor, bir sokağa giriyor. Bakıyor sağında Enes Hayratı, solunda Eray Hayratı. İleriye gidiyor Metin Hayratı, Sezgin Hayratı. En son arkadaşı diyor ki ne oldu, niye durdun diyor. Hayratlar içinde kaldım yahu diyor.
Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü?
Abi beni suya atın şuradan. <laughs> Ya da şu kamışla beni dövün. Kankalar. İki tane geldi. Gümüş balığı eti taktım. Ona gelmişler. Çek, çeksene kanka. İstavrit istavrit. Tam göremiyorum.
Lan ne bu lan?
Tırsi tırsi.
Abi çok güzel bir şey o ya.
Tırsi.
Neymiş o ya?
Hakikaten ha.
Ne balık tutak mı bunu ya?
Kefal gibi lan, o ne lan öyle?
Tirsi tirsi.
Tırsi tırsi. İlk defa böyle büyük tırsi gördüm.
Yo onun neçe büyükler çıkıyor.
Vallahi.
Seni he.
Geliyor mu dayı o?
Kanka çok güzel bir tırsi.
Allah.
Dur.
Kafasını keseceğim.
Bu kadar zaten. Kankalar tırsı geldi sahteye. Çok ilginç. Kankiler şimdi sırtı çekeceğim bu sahteyle. Belki güzel balık basar.
İyidir.
Hadi bakalım bize bol şans.
Kankiler rat suya düştü. Bir tane balık bastı. Götürdü maalesef. Şimdi jigimi değiştirdim. Bununla devam edeceğim. Ratım gitti. Üzüldüm. Kamerada gözüküyor mu?
Neydi o ucundaki neydi şey makine?
üç binlik dayı var ya. Dandik bir şeydi ya.
İyi bari çok şey değil.
Hmm, pahalı bir şey değildi. Ama seviyordum onu.
Ulan panik yaptım ya. Rat gitti deyince ben dedim herhalde ne oluyor dedim.
Vallahi nasıl gitti ya? Ben de anlamadım abi. Balık bastı. Ere abi geldi bir şey. Oo, inanılmaz bir şey zıplıyor. Lan bu ne, aşağı çekiyor beni. Kaya balığı olabilir. Lan bu ne ya? Abi bu tarafa gidiyor. Bu ne ya? Oo, yazılı. Kanka. Güzel. Evet, çok güzel. Evet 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 evet. Güzel bir yazılı. Kepçe var mı?
Kepçe var mı dayı?
Kanka kepçe var mı kanka? Çok güzel yazılı.
Yazılı mı?
Gerçi çıkartırım ben ama kepçe varsa daha iyi olur. Çıkar, yani düşe, kaçabilir bu. Lan bir kepçe getirin kankalar ya.
Kepçe ne oluyor?
Dayı söyle bir.
Bilhan abi bir kepçe var mı? Ya düşer, düşebilir diye dedim. Ya küçük, çok büyük değil ama güzel.
Kanki kepçe nerede?
Ya direkt kaldırıyorum ya.
Aa, dur dur bekle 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 bekle. Getir. Direkt kamıştan kaldırma. Dur kanki. Hop.
Oo helal.
Aldık.
Kanka sonunda saatlerdir açık. Vallahi abi çok teşekkür ederim. Lan bu neymiş böyle ya?
Her yerimizi kan ettin be. Orkinos musun be?
Oo, büyük büyük kepçe kepçe kepçe.
Abo.
Kanka şu kepçe isteyin.
Kepçeyi getir.
Bilhan abi uyandır Bilhan abi ya.
Ya abi kepçe değil abi.
Bilhan abi uyandır uyandır. Oo, zargana zıplıyor etrafında.
Ali abi sakın ha.
Zargana bu, zargana.
Yok yok.
Zargana.
Ananı sikeyim be.
Ay.
Ork şeydi ya.
Yazılı mıydı?
Yazılıydı.
Şaka yapıyorum.
Allah.
Devam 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 devam. Boş ver, devam et. Daha sürü var, devam et. Hiç sıkıntı yok, olabiliyor.
Getir getir.
Ha.
Abi şu kepçeyi bir ayarlayın şu kenara ya.
Vallahi büyük gitti kaçtı Metin ya.
Hakikaten şu kepçeyi ayarlayın hadi ya. Çok büyüktüm.
Kaçtı.
Gitti ya. Büyük yazılıyı kaçırdık ya.
Abi kepçe ver kepçe, sen bize kepçeyi ver ya.
Nerede? Buradan gitti ya.
Abi sen... Aha bir şey aldım.
Hadi.
Vallahi sürü girdi, sürü girdi.
Hadi hadi hadi.
Yandan takılmış.
Abi aldı bak görünüyor.
Aynen.
Hadi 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 geldi.
Yandan takılmış. Kepçe varsa yine iyi olur yani.
Gerek yok ya o şey ya.
Lan burada burada ağırlık yapıyor.
Ama bırakabilir mi? Buraya gidiyor.
Dur kanki bir dakika.
Ama buralar hep kan.
Dur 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 sen şunu alsana.
Yok ya çok da.
Ama yan takılmış biliyorum. Küçük de kaçabilir ama o yüzden.
Oo.
Zargana zargana.
Zargana.
Oo güzel ha kanka.
Güzel boy, bekle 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 abi.
Sen kepçe al abi, bekliyorum abi.
Zarganaymış ya. Ben de.
Şimdi ben de aldım.
Evet.
Tamam o zaman beklemiyorum. Çekip.
Hala orada zargana.
Bilal abi sen şu kepçeyi sana zahmet bir eğilip alabilir mi?
Yok benimki yok lan. Abu atak yaptı. Obo kilosu bak.
Ne?
Bilal abi, Bilal abi.
Sen bu
Hı.
Kurban oldum.
gözlükle görüyorum ben.
Kurban oldum.
Orkinos mu?
He he atak yaptı ya.
Aldı ya Orkinos bir tane.
Abi ya küçük de kaçmasın.
Şey ya.
Jig küçük ya. Ha, tamam.
Al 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 al.
Dur jig takılmasın şöyle.
Abi sahte balık yok.
Evet. Demek kim kaçırdı balık?
Var var vereceğim sana dur.
Daha Eray abi kaçırdı.
Aldı aldı Orkinos aldı.
Hı.
Tut bu nasıl balık lan?
Kankalar zarganamız geldi.
Tut boya.
Allah beni seviyor.
Eray abi de aldı şimdi bir tane. Sürü girdi galiba.
Aynen kovada. Hadi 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 devam.
Arkasında yazılı orkinos kovalıyor. Bakalım.
Orkino Zargana ya.
Aha aldım.
Olsun. Aha vallahi aldı.
Sezgin hadi Sezgin.
İki tane zargana geldi.
Boşluk verme, boşluk verme.
Yok boşluk yok dayı aldım.
Boşluk verme.
Aldım dayı aldım.
Ama şöyle bir şey söyleyeceğim.
Geliyor.
Çok da sert davranmayın. Bunların cildi çok hassas. Direkt yırtılıyor.
Oo, hemen o.
Aha koptu.
Aha Eray abi çekti. Aman abi dikkat et.
Kesti kesti, dişi kesti.
Keser abi, onun dişi çok keskin.
Koptu ya.
Of. Güzel bu ya kanka değil mi? Çok iyi çok iyi.
Hmm.
Vallahi güzel. Gözleri de kalp. Hadi bakalım bol şans.
Bu açın.
Eray abi nasıl eğildin ha?
Bu başka balık ha.
Formula bir sürer gibi eğildin yemin ederim.
Bu başka balık herhalde.
Bu başka bir şey oldu.
Yok, aynı balık ya.
<laughs>
Dur.
Aha.
Ah.
Az kaçtı ama.
Hala başka balık mıydı? Neydi bu ya?
<laughs> Neyse ben de atayım dur.
Anlamadım ki, görmedim balığı.
Ben şöyle geniş balık, yok başka balık gibi gördüm ya.
Zargana zargana dur. Ben de atayım da ben de yakalayayım bir tane zargana o.
Hadi hadi aynen aynen.
O aldı. Oo bu ne lan?
Bas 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 bas.
Aldım aldım. Atı, daha şey olmadı ha bu arada.
He Sezgin.
Kanka bu büyük lan bu.
He büyük zargana ya. Aksiyonu mükemmel ama ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Daha hiç aksiyon bile vermedim. İnşallah kesmez.
Yo yo hiç boşluk verme işte, boşluk verdim takla atıyor başkan.
Evet evet evet. Kanka ama bana dikkat ben. Oo at.
Sen şimdi kepçeyle alırsın onu geri şey olur.
Abi kepçeyle alalım bunu.
Sen kepçeyle al, öbür kepçeyle al.
Öbür kepçe arabada yok ki. O da aynısındandı bu arada. Yalnız bu yazılı lan bu.
Abi.
Yazılı yazılı.
Yazılı.
Allah'ım bu ne? <laughs> Ya,
Aynen ha.
Yazılı mı?
yazılıya benziyor evet.
Bakayım bir çek bakayım gelsin.
Aa, kopardı.
Aa, yok çıktı. Aa hala dur.
Yaz lan oğlum o ne lan?
Oo,
Uzun balık ya.
Oğlum.
şey balığı
O abi.
Aynen zargana zargana.
yok yok. Şey balığı yok, zargana değil bu şey balığı.
Baraküda mı?
İbikli mi?
Lambuka lambuka.
Lambuka mı?
Lambukaydı he.
Abi lambuka değil ya.
İki tane, ikisi de lambukaydı.
Yapma ya.
Sürtüyor, zargana saldırı yapıyor işte.
Of, heyecandan kalbim çıkacak yemin ederim ya.
Hadi hadi videoyu aç sen videoyu.
Lambu lambu
Video açık açık video. <laughs>
Lambukaydı o. İkisi de
Evet
Boşa boşa
lambukaydı. Ben
olabilir.
boşa
gördüm lambukaydı, koca kocaydı ya.
Hmm, güzel. Aha vurdu aldım.
İki tane var.
Aha yazı zargana.
Al baba hadi.
Bu zargana.
Lan gel buraya gel buraya.
Bak bu
Bak.
Oo.
zargana belli ama demek ki lambukaydı.
Bunu bağlıyorum sana. Benim kendi yaptığım jig.
Lambuka ne ya?
Atacağım bunu dibe bak. Böyle üç dört saniye bekle.
Kanka büyük yalnız ha bu.
Yok ya.
Nasıl yok ya?
Lan bunu oğlum
Lan oğlum nereden takılmış? Lan bu götünden takılmış.
Geldi işte.
oğlum lan, lan büyük kanka, daha nasıl olsun?
Yo. Büyük büyük dur dur. Bak bunu açmam duruyorum burayı.
Kanka kepçeyi alsana Bilen abi, sana zahmet.
Peki sürekli saracağım bunu.
Kepçeyi alır şeye gider ha bunun.
Ya abi al sen al.
Ha?
Dur abi bir dakika ver bana.
Oo. Gel Ali, Alem istiyorsan kepçeyi.
Abi ama bak kaçabilir ha.
Kaçmaz kaçmaz.
Yo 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 alırım.
Kepçe getirir mi dayı?
Tamam tamam tamam.
Yo alırım.
Ve kaçtı. Sıkıntı yok, canı sağ olsun. Sıkıntı yok, canı sağ olsun. Sıkıntı yok kanka, oluyor. O yüzden kepçe gerekiyor. Onu demek istiyorum.
Kepçeyle alalım ya bundan sonra ya.
Kepçeyi de
Abi kepçe alacağız. Yapacak bir şey yok yani.
getiriyordum alim alim dedi.
Ya hiç sıkıntı yok abi, olabilir.
Daha alırız ya buradan balık. Abi raporu yaparız bir de sana.
<laughs> Aynen aynen.
Vallahi ha. Şunu al sen bir yere koy.
Ama kepçenin önemi ya. Çok önemli kepçe.
Sağlam olsun. Ama şu an balık sürüsü var. Şundan var ya en az otuz tane alırız ha.
Kaçırmazsanız balıkları.
Yani sürü giderse.
Bilal abi kepçeyi kullanmazsan kaçırırız yani. Kral.
Kepçe burada.
Kepçeyi ver.
Vallahi.
Kanka yavaş, çok hızlı çekiyorsun ama.
Kepçeyi ver. Kepçeyi ver.
Sezgin abi yavaş çek, kopar he.
Sezgin bana doğru getir.
Ben neyse karışmak istemiyorum.
Yavaş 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 getir. Getir getir.
Hadi lan, hadi lan.
Al.
Koptu deme ha.
Oy.
Şeyi taktırma tam kepçe iğneyi taktırmadı uğraş.
Dayı aldık dayı.
Güzel kanka, hayırlı olsun ha. Cihana içerik yakaladın ha. <laughs>
Dayı ya sen ne diyorsun ya?
Bak hele.
Recep İvedik gibi maşallah.
Denizde balık bize para.
Balığın ağzına takılmamış balığın. Neresine takılmış?
Aynen.
Yanda.
Bu nasıl şey?
Tamam abi, yapacak bir şey yok. Hani
Abi.
Tamam. Getir alırız.
getirdim abi.
Küçükmüş alır kaldırın ya bunu.
Tamam al. Ya bak düşüyor işte, al.
Takar. Getir getir al, aldım abi.
Ha? Tamam. Düşmesin.
Kaldır şimdi şuradan. Aha.
Dur tamam. Basit.
Şuraya.
Sanki video açık mı ya?
Açık açık. Tamam. Kamışın ucuna dikkat de.
Bundan daha iyi video olmaz ha.
Hı.
Adam ağzında cuvarayla otuz beş yıllık balıkçılara taş çıkarttı.
Yer değiştirmiyor da gerek yok.
Yo yo yo.
Sen balığı bulamam daha böyle kolay kolay.
Adamın su kan bok.
Abi güzel bir boy daha zargan aldık.
Sana da bir tane veriyorum.
Avımız devam ediyor.
Bak.
Harbi mi? Devam devam, önemli değil. Sürü girmiş olabilir. Devam et abi. Sıkıntı yok.
Çok büyük bir şeydi ya.
Of.
Kalamayı duydun mu kalamayı?
Aşağıdan hızlıca koştum abi. Umarım kamerada çıkmıştır. Kanka dur, gözüme girecek.
Ben iyi valla.
Hı hı. on grama geçebilirim hemen.
Abi o neydi ya?
Vallahi çok ilginç şeyler var ya denizin altında bilmediğimiz büyük. Oo! Kanka hiç kalamayı açmıyorum. Kanka çok büyük.
Allah Allah.
Allah Allah. Yazılı kilosu olabilir. Hafif pompalıyorum. Of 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 of. Sonunda bastı. Sonunda bastı be.
Kepçeyi getir.
Çok az kalamayı sıkacağım. Çok az. Çok az sıkacağım. Hadi.
Abi sen de git. Bunu almamız lazım ha.
Hadi inşallah kanka. Vallahi bu.
Alacağız, sakin ol, kırılma.
Elle çek.
Abi bu ne? <laughs> Kopardı.
Sakin sakin sakin.
Kopardı lan.
Of.
Koptu mu?
Koptu bence. Of bu ne?
Aynısıydı işte.
Oh. Kalbim çıkacak. Allah çarpsın kalbim çıkacak.
Bak bakayım kesti mi koptu mu ya?
Allah'ım inşallah jigim duruyordur. Ne olur bu jigi çok seviyorum, gitmesin. Oh.
Bence kesti.
Sana söyleyeyim, kalbim bir atıyor. Güm güm güm.
Bu tarafta aldı değil mi?
Metin.
Evet.
Balık.
Balık var ya.
Of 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 of.
Çok büyük ya.
Bak hele bura mükemmel mera ha.
Nasıl?
<laughs> Allah'ım inşallah kopartmamıştır ya.
Gelelim atıyor.
Kopmuş galiba. Evet kopmuş.
Jig de mi gitmiş?
Valla ortak
Evet.
Ha siktir.
yok.
Klips.
Gücü klipsten patlamış.
Of abi çok büyüktü be.
Yok abi o jig çalışıyor.
En sevdiğim jiglerden biriydi biliyor musun? Kankiler Zebra Glow'a geçiyorum. Bununla devam edeceğim. Vallahi balık neydi bilmiyorum. Çok fenaydı. Bir yere takıldı galiba. Dostlar yer değiştiriyoruz.
Ama nereye kadar gidiyoruz?
Ya gidecek bayağı ya. Yakındayız daha.
Aa,
Burada çok var balon ya.
Koparıyor atıyor.
abi balon ya, şaka gibi.
Balon mu lan? Ya var ya. Bırak abi ya, balon olmaz.
He?
Balon balon bakıyor.
Balon.
Göğsü ve Aman abi.
Yo yo yo, kaya
Yok abi yok.
Yok balon yok.
balığı. Yani gri balon değil.
Süper be. Köpek balığı abi.
Tamam lan şey bu.
Bak gitti. Mal balon.
Neyse de tombiktir ya.
Olabilir.
Şey.
Dostlar bir şey vurdu vallahi. Lan bu ne böyle? İstavrit falan mı acaba? Tral mı?
Ne lan o?
Kaya da olabilir, bilmiyorum. Ama
Kalama alıyor lan bu.
Yok ya dedim baktım.
tral tral.
Ha?
Tral.
Al al.
Evet. Hmm. Kaldır kaldır kaçık.
Şu ip misinayı alsana abi şöyle. Hah. Güzel. Vallahi gitmeden bile tralimizi aldık. Lan ne ballıyım ha.
Arıyor kral, kral çıktı amına koyayım.
Abi at çek ya diyorum. En zevklisi bu kankalar ya. Şöyle göstereyim kankalar. Avımızı sonlandırıyorduk. Çok güzel bir canlı geldi.
Rüzgar şey gösteriyor. on sekizde üç.
Görüyor musun? Metin görüyor musun?